Evet arkadaşlar, e, sanat felsefesi dersimize başlıyoruz. E, şimdi genel olarak e, böyle bir sanat felsefesi ve estetiğin e, bu dersin genel amaçlarından biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü e, yani ilk insandan itibaren e, estetik düşünce günümüze kadar geliyor. E, böyle bir estetik bilinç kazanmak bu dersin önemli, e, önemli amaçlarından birisi. Bir de estetik bilimini diğer bilim alanlarıyla ilişkilendirmek. Yani iletişim biliminde de, işte eğitimde de estetik var. Ondan sonra mimaride estetik var. İşte medyada estetik var. E, işte edebiyatta estetik var, şiirde estetik var, müzikte estetik var. Diğer bilim ve sanat alanlarında da estetik var. E, ayrıca e, estetik zaten sanatı sanat yapan en önemli şey estetik kaygı. Estetik kaygı ve duygunun her insanda gelişmesi lazım. Dolayısıyla sanat ve sanat felsefesi insanlardaki genel olarak yani herkesin böyle bir değişime, böyle bir gelişime ihtiyacı var. Dolayısıyla sanat eserlerini yorumlamak, anlamak, onları değerlendirmek için de estetiğe ihtiyacımız var, estetik bakış açısına ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu estetik ve sanat felsefesi hem bize bunları sanat eserlerini yorumlama kabiliyetimizi arttırıyor, hem de sanat hakkında farklı görüşler, farklı düşünceler ortaya koymak ve bu bizden farklı düşünen insanlara karşı saygı göstermek. İnsanların bizden farklı estetik beğenilerine, güzellik anlayışına saygı göstermeyi de getiriyor beraberinde. Evet, yani şu an sanat eğitimi içerisinde farklı sanat kuramları görüyoruz. Dolayısıyla sanat eserlerini değerlendirirken, eleştirirken farklı kuramları kullanmak, sanatın evrensel boyutunu kavramak. Ondan sonra hem kendi çalışmalarımızda, bireysel çalışmalarımızda hem de hayatımızda, bireysel hayatımızda estetik kaygı, estetik haz, estetik tavırın bize yansıması, hayatımıza yansıması. Hem de e, işte farklı değerlendirme biçimlerini kavramak ve ulusal kültürümüzün, milli kültürümüzün de değerlerimizin, milli değerlerimizin yaşatılıp sürdürülmesi için böyle bir bilince, bir estetik bilincine de sahip olmamız bu derste amaçlanıyor. Evet, e, bu dersimiz bize neleri kazandıracak? Kazanımlar neler? Mesela estetik düşünce, eleştirel düşünme, yorumlama, Türkçeyi doğru, etkin ve güzel kullanma, yaratıcı düşünme, araştırma, iletişim, bu dersimizin sonucunda kazanacağımız kazanımlar, bilgi ve iletişim teknolojisini kullanma, değişim ve sürekliliği algılama, analitik düşünme, bireysel çalışma, işbirliği, analiz ve estetik duyarlılık bunların kazanımı. Gelelim felsefeye. Felsefe ilk insandan itibaren gelişen düşünce bilimi. İlk insandan itibaren insan nedir? Gerçek nedir? Evren nedir? İnsan nereden geliyor? Nereye gidiyor? İnsanın bu dünyaya gelmesinin amacı ne gibi sorulara cevap arıyor felsefe. Estetik bilimi de e, tabii bu daha sonra bin altı yüz bin yedi yüz yıllarda kurulmuş ama tabii ki temeli çok eski. Platon'a, Aristo'ya kadar gidiyor. E, tarih öncesi işte zamanlara kadar muhakkak insanlar güzelliği sorgulamışlar. Estetik nedir? Yani güzellik nedir? <clears throat> Bunu inceliyor. E, estetiğin zıttı anestezi. Anestezi ameliyattan önce hastayı uyutuyorlar. Hasta kesildiğini, dikildiğini anlamıyor. Hissetmiyor yani, acı duymuyor. Dolayısıyla e, estetik duymak demek, duyumsamak demek, hissetmek demek. Evet, estetiği güzelliğin bilimi olarak tanımlıyoruz. Sanat felsefenin işte bilim felsefesi, varlık felsefesi, din felsefesi, ahlak felsefesi gibi e, felsefenin dallarından biri de sanat felsefesi. Evet. <clears throat> Estetik kelimesini e, Baumgarten yani bir bilim haline getirmiş. Dolayısıyla o kullanmış. E, <clears throat> estetik e, işte bizim beğeni, bir şeyi beğenmek, bir şeyden hoşlanmak, hoş karşılamak, bir şeyi takdir etmek, değerini bilmek, değer yargısı, bir şeyi komik, trajik, trajik, işte lirik, işte duygusal, coşkusal gibi e, tanımlamalar estetik yargının içerisinde var. E, estetiği işte sensitif, duyusal bir alan olarak tanımlıyorlar. Bu e, mesela e, bilim akılcı, Bilim daha çok gerçekle, doğruyla ilgileniyor. Ee, ama estetik güzelle ilgileniyor. Güzellik ve çirkinlik, bunların kıyaslanması, bunların incelenmesiyle ilgileniyor. Dolayısıyla sensitif bir alan. Ee, evet, her şey zıttıyla bilinir diye güzel bir söz var. Dolayısıyla güzelliğin bilinmesi için çirkinliğin olması lazım. Işığın bilinmesi için karanlık olması lazım. İyilik, kötülük zıttı, doğru yanlış zıttı, yararlı zararlı ya da günah ve sevap zıttı. Dolayısıyla estetik, estetiğin ortaya çıkması için de güzellikle çirkinin birlikte olması gerekiyor. Evet, sanat nedir dersek, sanat tabii ki e, duyguların e, güzellikle ifade edilmesi, ruhun güzelliğinin ortaya çıkması, ruhun güzelliğinin dışa vurumu. Dolayısıyla insanların duygu ve düşüncelerini işte çeşitli yollarla, güzellik yoluyla, işte sözlü bir yolla, sesli bir yolla, biçimsel bir yolla ifade etmesi. Bunlar sanatın farklı tanımları. E, sanat Arapça bir kelime tabii. E, İngilizcesi art. İşte sun, suni, sani, sanatkar, sanayi gibi kelimenin böyle sun kelimesinden yaratmak demek, oradan doğmuş. Ama suni, yapay gibi, işte sani, sanatkar demek zaten, sanatçı, sanayi, bunlar hep aynı kelimeden türemiş. Sanayi Nefise de Osmanlı'nın son döneminde kurulan ilk Güzel Sanatlar Akademisi. Bugünkü Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi'nin e, ilk şekli orası. İlk kurulduğunda Abdülhamit Han'ın zamanında, ikinci Abdülhamit Han'ın zamanında Osman Hamdi Bey'e e, görev veriyor e, ikinci Abdülhamit Han ve e, Sanayi Nefise Mektebi kuruluyor. O zamandan beri de işte e, Batı tarzı, tabii sanat bizde var ama Batı tarzı sanat anlayışı o zamandan beri gelişiyor. Sanatla zanaat arasında bir fark var mı? İşte sanatta böyle daha çok estetik kaygıyla yapılan sanatsal amaçlı, sanatsal e, bir hedefle yapılan işler olarak tanınıyor. Zanaatı da daha çok böyle işte demircilik, marangozluk, işte el işçiliği gibi tanımlıyorlar. E, yani belki aynı kelimenin farklı söylenişi ama e, böyle bir kavram var, böyle bir tartışma var. Sanat anlayışlarına bakıyoruz. İlk insanlardan itibaren insanlar önce gerçeği tasvir etmeye çalışıyorlar. Gördüklerini tasvir etmeye çalışıyorlar ve böyle daha gerçekçi, e, realist ya da idealist formlu ortaya çıkıyor ki klasik sanat diyoruz. Modern sanata kadar, bin dokuz yüzlü yıllara kadar gelen sanata akademik sanat, klasik sanat diyoruz. Neoklasik de yine bin sekiz yüzlerin sonunda ortaya çıkan bir akım. Yine klasik.
E, gerçeğin yanında bir gerçeküstü var. Yine sürrealizm var. iki bin, yani yirminci yüzyılın başlarında Salvador Dali falan fantastik rüyalar, gerçeküstü böyle hayaller e, gibi onları e, ruhun, insanın işte psikanalizm, bilinçaltını falan ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Modern kavramına bakıyoruz. Modern kavramında e, işte sanayi devrimiyle beraber on sekizinci yüzyılın sonunda ortaya çıkıyor. Yani bin dokuz yüz işte ellilere kadar, bin dokuz yüz doksanlara kadar devam ediyor. E, tabii ki avantgard var bin dokuz yüz elli ile doksan arasında. Ve bin dokuz yüz doksandan sonra, iki binden sonra işte artık daha böyle modernizmin ötesi e, postmodern işler yapılıyor ki bunların içinde hem foto gerçekçilik var hem kavramsal sanat var. E, yani dönem dönem sanat anlayışı, sanat felsefesi değişimi oluyor. Sanat eleştirisi de bir sanat eserini incelerken biz e, çeşitli kuramlar var. Mesela sanatçı merkezli, sanatçı ne düşünüyordu, ne anlatmak istiyordu? Bu sanatçı merkezli bir kuram, anlatımcı kuramı. Bir de izleyici ne anlıyor? Bir sanat eserini, bir işte sinemayı, bir şiiri, bir romanı okuyan, izleyen, gören, seyirci ne anlıyor? Bu da duygusal etkileşim kuramı. Eğer sanat eserini merkeze alıp da sanat eserini direkt e, içi, biçim olarak, teknik olarak, üslup olarak inceliyorsa buna da biz biçimcilik diyoruz. Yansıtma kuramı da sanat eserinin içeriğini oluşturan bu sanat eseri neyi yansıtıyor? Sanatçının iç dünyasını mı yansıtıyor? Dış dünyayı mı yansıtıyor? Görünen dünyayı mı yansıtıyor? İdeali mi yansıtıyor? İdealar dünyasını mı yansıtıyor? Platon'un mimesis yani <clears throat> yansıtma kuramı. Tabii bir sanat eserini incelerken gösterge bilim de sanat eserini inceliyor. Sanat eserinde var olan biçimleri ya da onun boyanma tarzını ya da renklerini birer gösterge olarak ele alıyor. Yani buradaki renk neyin göstergesi? Bu fırça izi, mesela Van Gogh'un fırça izleri neyin göstergesi? Böyle coşku, heyecan, depresyon, belki bunalım bilemiyoruz. Çünkü Van Gogh böyle bir sanatçı. İşte orada kargalar var. Bunlar neyin göstergesi? İşte diyelim ölüm, ayrılık, karanlık gibi. İşte e, sarı renk mesela Van Gogh'un resminde neyin göstergesi? İşte o onun ruhi sıkıntının, depresyonun, bunalımın göstergesi, melankolinin göstergesi gibi. Gösterge bilim e, sanat eserindeki göstergeleri inceliyor. Yani oradaki sembolleri, biçimleri, izleri e, <clears throat> gösterge olarak ele alıyor ve bunlara düz anlamlar, yan anlamlar ve derin anlamlar veriyor. Yani işte güvercin mesela, bunun düz anlamı güvercin bir canlı, bir kuş. Ama yan anlamı işte diyelim barış. Avrupa'da barış anlamı var. Farklı kültürlerde, farklı dinlerde farklı anlamları var. E, ortak kodlar diyoruz farklı toplumların e, anlayışlarını. Mesela işte işte Türk İslam toplumlarında güvercin mübarek bir hayvan. Mübarek bir canlı. Dolayısıyla ona yüklenen anlam değişiyor. Dolayısıyla e, gösterge üç şeyden oluşuyor. Birisi sembol, bildiğimiz simgeler, semboller. İkon, resimdeki yani bir eserdeki e, figürler. İşte canlı insan ya da hayvan figürleri. İkon bunlar. İşte kilise resimlerinde daha çok işte İsa, Meryem, onlara ikon deniyor. Belirti de işte mesela fırça izleri birer belirti. İzler yani parmak izleri bir belirti. Ayak izi olsa burada birinin girdiğinin belirtisi gibi. Bunlar her biri birer gösterge. Evet. Şimdi sanat tarihinde, sanat felsefesinde çok önemli düşünürler var. Platon gibi, Aristo gibi, Sokrat gibi, Plotinus gibi. Daha yakın zamanlara geldiğimizde de işte Goethe, Schiller, Baumgarten, Hegel, Kant gibi e, önemli düşünürlerin sanat felsefesinde yer alıyoruz ki bunları ele alacağız. Yani e, sanat felsefesi, estetik, güzelliğin tanımı ile ilgili. Tabii sanat felsefesi estetiği de ayırıyorlar. Diyorlar ki estetik daha genel. Mesela insanın güzelliği de estetik. İşte doğaya bakıyoruz, ilahi bir sanat var, ilahi bir estetik var diyorlar. E, sanat eseriyle estetiği ayırıyorlar. Diyorlar ki sanat eseri sadece sanat güzelliği, yani sanat felsefesi sadece diyorlar sanatçıların, insanın yaptığı sanat eserlerini oradaki e, estetiği incelesin diyorlar. Estetik daha genel. İşte estetik tıpta da estetik ameliyat var. Daha genel. Doğada estetik var. Doğadaki gördüğümüz belki her şey ayrıca estetik olarak eline alınabilir. Sanat felsefesi daha çok işte güzelliğin tanımı, işte somut güzellik, soyut güzellik. Burada bu, bu estetiğin e, alanı bu. Estetik genel olarak güzellikle ilgileniyor. Soyut somut güzellikle ilgileniyor. Doğal güzellikle, sanat güzelliğiyle, ilahi güzellikle, ruh güzelliğiyle genel olarak estetik ilgileniyor. Dolayısıyla da e, sanat felsefesi e, estetiğin içinde daha çok sanat eserinin üzerine odaklanıyor. Sanatçının e, sanatçı merkezli bir estetik kaygıya odaklanıyor. Sanat eseri merkezli bir estetiğe odaklanıyor. Dolayısıyla estetik de estetik daha genel, sanat felsefesi daha özel olarak e, ele alınmış oluyor diyerek e, dersimize ara veriyoruz.